TC Anayasa Mahkemesi kararlarına dayanarak aktarmaya çalışacağım. Bilindiği gibi 2006 yılında akademik personelin kadro ve çalışma tüzüğünde yapılan bir değişiklikle akademik personel sözleşmelerinin uzatılmasının yapılacağı düzenlenmiştir. Uzatılmanın yapılmasının performans ölçme ve değerlendirme yönetmeliği çerçevesinde olacağı tüzükte belirtilmiş olmasına ve aradan 7 yıl geçmesine rağmen görüyoruz ki başarıyı ölçme ve değerlendirme için yönetmelik yapılmamıştır. Akademik personel sözleşmelerinin büyük bir kısmı uzatılmaya halen devam etmekle beraber hangi objektif kriterlere göre ölçme ve değerlendirme yapıldığı ve uzatıldığı açıklanmamaktadır. Bu husus ise sözleşmesi yenilenmeyen akademik personele gerek normal hayatında gerekse açtığı davalar açısından sıkıntı oluşturduğu ortadadır. Sözleşmeli akademik personel performansını bilimsel verilerle, yönetmelik kuralları ile kanıtlaması halinde mesleki güvencesini de herkesin değerlendirebileceği yöntemle belirleme şansı olabilecektir. Bu yönetmeliğin yapılması zaten ilgili yasa ve tüzük gereğidir. Çünkü DAÜ yasasının 26. maddesinden hareketle yasa koyucunun amacı bu yasada diğer hususlar yanında akademik personelin atanmalarının ve iş değerlendirmelerinin düzenlenmesidir. Yasa bu düzenlemenin tüzükle yapılmasını belirtmesine rağmen tüzük bu hususları kendi içinde düzenleyeceği yerde yönetmeliğe havale etmiş, yönetmeliğin ise yapılması görüyoruz ki ihmal edilmiştir. Akademik personel kadro ve çalışma tüzüğünün 9. maddesinin E fıkrası uyarınca yapılması gereken yönetmelik yapılana kadar ne yapılabilir onu düşünmek gerekir. En azından akademik personel sözleşmesindeki kuralların iyileştirilmesi yöneticilerle karşılıklı görüşmelerle sağlanabilir mi? Onun bir denemesi yapılması gerekir kanaatindeyim. Sözleşmenin uzatma ile ilgili maddesi, şimdi tabii ki yapmakta olduğum bir dava vesilesiyle sözleşmelerin son 7 yıl içerisinde nasıl başladığı, nasıl geliştiği ve bazı maddelerinin ara ara nasıl kaybolduğu ortada sözleşme metninden çıkarıldığını gözlemleme şansım oldu. Biliyorsunuz ki DAÜ sözleşmeleri de iki kişinin karşılıklı anlaşma yaparken Oturup şartlarını ortaya koyup da bir sözleşme imzalaması şeklinde gelişmemektedir. Hukukta bizim tip sözleşme dediğimiz yöntemle bir metin idare tarafından hazırlanmakta ve öğrenci işlerine geç imzala şeklinde bir yönlendirmeyle sözleşmeleriniz imzalanmaktadır. Bu demektir ki sözleşmelerin içerisinde siz ne olduğunu görmeden dahi imzalamak durumundasınız. Dolayısıyla biraz önce benim bahsettiğim yöneticilerle önceden bazı konuları görüşerek belki o yönde bir ikna operasyonu ile bazı paragraflar sözleşmeye eklenebilir. Bu sözleşmeli çalışan akademik personel açısından. Şöyle bir kısa paragrafı kendimce yazdım. Bu paragrafın eğer sözleşmede bulunması halinde hiç olmazsa sözleşme sonunda bu çalışan arkadaşların sözleşmelerinin ne olacağı yönünde bir ışık görme şanslarını yakalamış olacaklar. O da şudur, iş bu sözleşmenin akademik personelin sözleşme süresi içerisinde herhangi bir disiplin cezası almaması halinde kendiliğinden aynı koşullarda ve aynı sürelerle herhangi bir karar veya işleme gerek olmaksızın uzatıldığı kabul edilir. Sözleşme süresi içerisinde akademik personelin disiplin cezası alması halinde sözleşmenin yenilenip yenilenmeyeceği Vakıf Yöneticiler Kurulu tarafından değerlendirilir ve gerekirse sözleşme süresi sonundan en az 6 hafta önce üniversitenin sözleşmenin uzatılmayacağını akademik personele yazılı olarak bildirimi koşulu ile sözleşme süresi sona erer şeklinde bir sözleşmeye metin konması, yönetmeliğin yapılması ve mevzuatın daha belirgin hale geleceği döneme kadar uygun bir paragraf olur kanaatindeyim. Bu tür benzer uygulamalar zaten KKTC yasalarında da görmekteyiz. İşin niteliği gereği iş eğer süreklilik arz eden bir iş ise ve her yıl bu kadar kişiye sözleşmelerinin yenilenmesi veya 2 yıl 3 yıl süreyle yenilenmesi yerine öncelikle yenilenmeyi otomatik yapıp yenilenmeme istisnai halleri için şart bendi koyarak bir sözleşme hazırlanması sözleşme ilkelerine de daha uygun olacaktır. Bu şekilde yapılmakla idare hukukunda sıklıkla karşımıza çıkan kamuda istikrar ilkesi ve çalışana çalışma güvencesi verilmesi de sağlanmış olacaktır. Bilindiği gibi KKTC ekonomisinde üniversite eğitimi politikasının yeri oldukça büyüktür. Eğitimin temelli, istikrarlı olabilmesi ve öğrencilere güven verebilmesi, öğretim elemanlarının sık sık değişen akademisyenlerden oluşmaması ile yakından ilgilidir.
Akademik personel açısından konuya yaklaşırsak, halen sözleşmeli akademik personelin çalışma güvencesinin fiiliyatta olmayışının akademik eğitimi olumsuz etkilediği ve hem DAÜ yasasına hem 65-2005 sayılı KKTC Yükseköğretim Yasasına ve bir de 1793 sayılı yasa ile meclis tarafından kabul edilen Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'nun işveren tarafından işe son verme hakkındaki 1982 yılında kabul ettiği 158 sayılı sözleşmenin uygun bulunmasıyla ilgili yasa içerisinde belirtilen kurallara aykırıdır. İdarenin yapmakla yükümlü olduğu görevlerden bir kısmını üstlenen kurum ve kuruluşlara önemine binaen anayasada, anayasa metni içerisinde yer verildiğini anayasalarda görmekteyiz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda üniversitelere yer verilmiş olup TC Anayasası'nın 130 ve 131. maddesi yükseköğretim kurumları ile ilgili kuralları düzenlemektedir. KKTC'de ise 1983 yılında anayasa çalışmalarına başlanmış, 1985 yılında da KKTC Anayasası yürürlüğe girmiş olduğundan KKTC'de o dönemde yeni yeni oluşmaya başlayan yükseköğretim ile ilgili anayasamızda herhangi bir düzenleme bulunmamaktadır. Bir sonraki anayasa çalışmasında üniversiteler ile ilgili düzenlemelerin anayasada yer alması için gerekli çalışmaların ve girişimlerin şimdiden yapılmasında ve başlanmasında yarar görmekteyim. TC Anayasası'nın 130. maddesi üniversitelerin bilimsel özelliğine sahip olduğunu belirtmektedir. Yine aynı maddede öğretim elemanlarının özlük hakları, öğrenim ve öğretimin hürriyet ve teminat içinde ve çağdaş bilim ve teknoloji gereklerine göre yürütülmesinin kanunla düzenleneceği belirtilmiştir. Özetle belirtmem gerekirse, üniversite öğretim elemanlarının KKTC'de en büyük sıkıntısı olan öğretimin teminat içinde yürütülmesi ve öğretim elemanlarının güvenlik yönlerinin anayasa değişiklik çalışmaları gündeme gelinceye değin çalışma güvencelerinin tüm koşullarının yasalar içinde açıkça düzenlenmesi ve görülmesinde kamu yararı ve toplum yararı olduğu kanaatindeyim. Profesör Doktor Mehmet Akat ve Doçent Doktor Abdullah Dinçkol'un 1982 Anayasası Madde Gerekçeleri ve Maddelerle ilgili Anayasa Mahkemesi Kararları isimli kitabında Sayfa 519'da TC Anayasası'nın 130. maddesinde üniversitelerin bilimsel özelliğe sahip kamu tüzel kişileri olarak tanınması ve bunların ancak devlet tarafından yasayla kurulabileceklerinin saptanması ile güdülen ereğin, siyasal çevrelerin, özellikle iktidarın ve ayrıca çeşitli baskı gruplarının üniversite çalışmalarıyla öğretim ve eğitimi etki altında tutabilmeleri yolunu kapatmak ve bu faaliyetlerin bilimsel gerekler ve gereksinmelerden başka herhangi bir dış etkiden uzak kalacak bir ortamda sürdürülmesini sağlamak olduğuna kuşku yoktur denmektedir. Aynı eserde devamla her siyasal kuruluş kendi kendine özgü görüşleri ve anlayışları doğrultusunda eğitim ve öğretimi etkileme eğilimi gösterebilir. Oysa toplumsal açıdan çok önemli olan bu alanlarda görev alacak kimselerin yetiştirilmesi, bunların yalnızca nesnel ve bilimsel düşüncelere dayanan bir eğitim ve öğretimden geçmiş bulunmalarına bağlıdır demiştir. Dönelim bizim DAÜ yasamıza. DAÜ yasasında vakfın amacının üniversite ve diğer öğretim kurumları açmak olduğu belirtilmektedir. Aynı yasa Vakıf Yöneticiler Kurulu'nun görevlerini düzenlerken VYK'ya akademik kadrolara atanacak personelin özlük haklarını ve atanmalarını düzenlemek üzere tüzük yapma görevini vermiştir. Rektöre de akademik personelin etkinliğini izlemek, denetlemek, özlük dosyalarını tutturmak, iş değerlendirmelerinin yapılmasını sağlamak görevi vermiştir. Bölüm başkanlarına da bölümde görevli personelin görevlerini en iyi şekilde yapmalarını sağlamak yükümlülüğü verilmiştir. Bu görevlerin kapsamı ile ilgili tüzük yine yasanın 26. maddesi altında yapılmış, ancak yapılmış olan bu kadro tüzüğünün uygulanması ile ilgili olarak sicil yönetmeliği yapılması yetkisi ne bu maddede ne de tüzükte düzenlenmemiştir. Akademik personelle ilgili sicil yönetmeliğine ihtiyaç olduğu üniversitenin yaptığı uygulamalardan açıkça görülmektedir. Ancak akademik personele yapılmayan bu sicilin görüyoruz ki yönetsel hizmetler personeli ile ilgili sicil yönetmeliği yapılacağı yine aynı yasanın 27. maddesinde açıkça düzenlenmiş ve yönetsel hizmetler personeli ile ilgili sicil yönetmeliği de yapılmıştır. Bu durumda akademik personelin sicil yönetmeliği olmaksızın bölüm başkanı akademik personelin görevlerini hangi objektif kurallara göre değerlendirmektedir?
Rektör akademik personelin etkinliğini hangi objektif kurallara göre izleyip denetlemektedir? Bunlar soru işareti olarak bir kenarda durmaktadır. Akademik personel kadro ve çalışma tüzüğünün 22. maddesine göre sürekli kadroda bulunan akademik personele ve devamlı personel statüsünde olan akademik personele her yıl barem içi artış uygulaması olumlu sicil almaları koşuluyla uygulanmakta, aynı haktan sözleşmeli akademik personelde yararlanmaktadır. Akademik personelle ilgili uygulamalarda sicil yönetmeliği olmamasına rağmen olumlu olumsuz sicil uygulaması fiiliyatta yapılmaktadır. Üniversitenin eğitim çarkının akademik personel olmaksızın yürütülemeyeceği, akademik personel olmaksızın yönetsel hizmetler personelinin hiçbir işlevinin olamayacağı bilinmektedir. Hal böyle olmasına rağmen görüyorum ki yönetsel hizmetler personelinin sicil yönetmeliği yapılmış, ancak akademik personelin sicil yönetmeliği yapılmamıştır. Bunun dışında kadro ve çalışma tüzüğünün 41. maddesine göre her akademik personel için bir sicil dosyası tutulacağı, sicil dosyasında sicil değerlendirme formları ile ilgili bilgi ve belgelerin bulunacağı belirtilmesine ve sicilin nasıl belirleneceğinin yönetmelikle düzenleneceğinin belirtilmesine rağmen bu yönetmeliğin yapılmamış olması akademik personelle ilgili işlerin öylesine yürütülmekte olduğu intibaını yaratmaktadır. Halbuki yönetsel hizmetler personelinin sicil yönetmeliğine bakılacak olursa, sicil yönetmeliğinin amacı yapılan işin gereklerinin yerine getirilip getirilmediğinin değerlendirmesini yapmak ve personelin görevindeki başarısını periyodik olarak ölçmektir. Yine aynı yönetmeliğe göre personelin yeterliliklerinin, yeteneklerinin ve görevlerinde başarı durumlarının saptanmasında sicil dosyaları başlıca dayanaktır. Yine aynı yönetmeliğe göre sicil değerlendirmesinde yetersiz olarak değerlendirilmiş bulunan personele olumsuz sicil değerlendirme formunun bir örneği ile bu duruma sebep olan kusur ve noksanlarını gidermesi için rektörlükçe bir yazı yazılmakta ve bu yazı ilgili personele imza karşılığı elden verilmekte, ilgili personele 15 gün içinde yazılı olarak itiraz hakkı tanımaktadır. Olumsuz sicil alan personelin barem içi artışı durdurulmaktadır. İki defa olumsuz sicil alan kişi başka sicil amirinin emrine atanmaktadır. Yeniden olumsuz sicil alması halinde işten çıkarma işlemleri başlatılmaktadır. Bu kadar ince ayrıntılar, örnekleri ve uygulama örnekleri yönetsel hizmetler personeli için düşünülüp yapılmışken akademik personel için bu yönetmelikler niye yapılmamaktadır? Bunun üzerinde durmak gerekir kanaatindeyim. Yönetsel hizmet personelinin sicil yönetmeliğindeki biraz önce belirttiğim olumsuz sicil alana Diğer sicil değerlendirme alana sicil değerlendirme formunun bir örneğinin gönderilmesi ve kusur ve noksanlarını gidermesi için yazı yazılmasının amacı bu personele hatalarını daha işin başındayken göstermek ve düzelmesi ve dolayısıyla bu personelin kazanılması için çaba harcamaktır. Hatta sicil amirinin kişisel amaçlarla ilgili personel üzerindeki haksız etkilerinden o personeli korumak için başka sicil amirinin emrine verilmesi dahi düzenlenmiştir. Halbuki bir sözleşmeli akademik personelle ilgili DAÜ aleyhine açılmış bir davada tespit ettiğim uygulamaya göre sözleşmeli akademik personel aleyhine öğrencilerinin yazdığı iddia edilen bir şikayet dilekçesi dahi şikayetin muhatabı olan akademik personele bildirilmemiş, haliyle bu şikayet yazısına itiraz etme hakkı verilmemiş ve sözleşme yenilenmemesine gerekçe olarak saklanabilmiştir. Bu olayda yapılması gereken biraz önce değindiğim sicil yönetmeliği kuralındaki gibi imza mukabilinde böyle bir şikayet yazısının bir örneğini o sözleşmeli akademik personele vermek ve itiraz hakkını tanıyarak varsa kusur ve noksanların daha işin başındayken düzeltilmesinin yolunu araştırmaktır. Bu husus doğal adalet ilkelerinin zorunlu gereğidir. Yönetsel hizmetler personeli için yönetmeliğe göre üçüncü kez olumsuz sicil alınmasından sonra işten çıkarma işlemleri başlatıldığı düzenlenmiş iken, sözleşmeli akademik personelde biraz önce belirttiğim dava örneğinde nasıl olur da olumlu sicil alıp barem içi artışını alan bir sözleşmeli akademik personelin sözleşmesinin uzatılmaması, yani işten çıkarılması işlemi yapılabilir? Akademik personelin KKTC'de bu kadar çok bulunan bir meslek grubu mu acaba? Bu kadar kolay harcanmalarının nedeni ne olabilir? Bunların sorgulanması gerekir düşüncesindeyim. Tüm bu hususlar dışında sözleşmesi uzatılmayan ve bu nedenle işine son verilmiş olan sözleşmeli akademik personele alınan kararın yazılı olarak bildirimi yazısında hiçbir gerekçe verilmemekte, yazılı olarak gerekçelerin talep edilmesi halinde dahi rektörlüğün veya ilgili birimlerin önerileri ışığında karar alındığı belirtilirken yine yapılan önerilerin içeriğinin ne olduğu, gerekçelerin ne olduğu belirtilmekten kaçınılmaktadır. Yani karşılaştırmam gerekirse bir tarafta olumsuz sicil alan ve yönetsel hizmetler personeline yapılan gerekçeli bildirim ve olumsuz sicilin bir örneğini görme şansı verilirken, diğer tarafta sözleşmeli akademik personelin DAÜ'de çalışma hakkını sonlandırırken yapılan bu uygulama doğal adalet ilkeleri ve hukuk devleti ile ne kadar bağdaştırılabilir düşünmek gerekir. KKTC'de üniversiteler kamu hizmeti olan eğitim ve öğretim hizmetlerini yerine getirmekte olup, KKTC Yükseköğretim Yasası'nın 41.1 maddesine göre bilimsel özelliğe sahip yüksek öğretim kurumlarıdır. TC Anayasası'nın 130. maddesi üniversiteleri anayasal kuruluş olarak kabul etmiş ve bu maddede üniversitelerin bilimsel özelliğe sahip olmalarını öngörmüştür. Bilimsel özellik TC Anayasa Mahkemesi kararlarında belirtildiği gibi geniş bir kavramdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 130. maddesi üniversite öğretim üyelerine bilimsel özgürlük, serbestçe araştırma ve yayın yapabilme, eğitim ve öğretimi özgürlük ve güvence içinde sürdürebilme hak ve yetkilerini tanımıştır. KKTC Anayasası'nda bu düzenlemeler bulunmamakla beraber KKTC'de halen yürürlükte olan biraz önce değindiğim 65-2005 sayılı KKTC Yüksek Öğretim Yasası'nda bu ve benzeri düzenlemelerin bulunduğu